Kurban kesme usulü ve okunacak dualar. Kurban edilecek hayvan incitilmeden kesilecek yere getirilir. Yatırılır, üç ayağı bağlanır ve bir ayağı boş bırakılır. Üstteki gözü kulağı ile örtülür. Kullanacağın bıçak keskin olmasına dikkat edilir. Niyet ettim üzerime vacip olan kurbanı kesmeye denir. Eğer başka birine kesecek olursan, falan tarafından vekil olarak kurbanını kesiyorum denir ve kestiren evet kesin der. Bunu kabul eder. Kesen Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, vallahu ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd diye teşrik tekbirini getirir ve sonra şu duayı okur. İnni veccehtü vechiye lillezi feteras semavati vel arze hanifen ve ma ene minel müşrikin. Ayetin manası, daha sonra güneşi doğarken görünce iddianıza göre Rabbim herhalde budur, bu hepsinden daha büyük. Batıp kaybolunca da ey halkım, ben sizin Allah'a şerik koştuğunuz şeylerden beriyim. Ben batıl dinlerden uzaklaşarak yüzümü gökleri ve yeri yaratan Rabbül Alemin'e yönelttim. Ben asla sizin gibi müşrik değilim dedi diye buyurur Allah Teala bu duada, bu dua manasındaki ayet-i kerimede. Sonra Bismillahu Allahu Ekber. Sonra Bismillahi Allahu Ekber denilip bıçağı çeker, kanı kesilinceye, can çekilinceye kadar çenesini tutar. Bu suretle kurban kesilmiş olur.
Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Diyemiyorum ben, bakma.